Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Pulgar'la bu konuda anlaşmaya varıldı ve kaleci konusu da elbette çok çok önemliydi Sarı Kırmızılılar için ve Barcelona B takımından Iñaki Peña ile e, Sarı Kırmızılılar anlaşmaya vardı. Tabii resmi imzalar henüz atılmış değil ama artık sona çok yakın olduklarını söyleyebiliriz.
Tabii resmi açıklamaları bekliyoruz.
Bu isimlerle başlayalım istersen.
Evet, çok kısa sürede resmi açıklamalar yapılacaktır. Galatasaray eksik olan noktaları tamamlamaya çalışıyor. Hala da devam ediyor. Örneğin Gedson Fernandes transferi konusunda da görüşmelerin sürdüğünü ifade edelim. Çünkü oraya da bir takviye istiyor teknik direktör Torrent ve yönetim. Çünkü sadece altı numara değil, altı ve sekiz numara ön libero merkez orta saha diye tanımlayacak olursak Galatasaray'da transferin devam edeceğini söyleyebiliriz. Gidenler konusunda da gelişmeler yaşanacak.
Bu arada Luyindama'yı da o zaman vurgulayalım unutmadan, değil mi?
Evet, Luyindama Suudi Arabistan'a gitti. E, Aytaç Kara konusunda çeşitli teklifler var. Aytaç da Süper Lig'de başka bir kulüpte, Süper Lig'de devam edecek kariyerine muhtemelen. Yani şu an için kesin olmamakla birlikte. E, Bartu Elmaz Galatasaray'da e, ayrılan bir diğer oyuncu. E, Genç oyuncunun bu sezon sonunda sözleşmesi sona eriyordu. Yetiştirme bedeli karşılığında Marsilya'ya transfer oldu. Onu da ekleyelim. Galatasaray için tabii daha önce Mustafa Kapı, şimdi Bartu, genç oyuncuların da bu tarz ayrılıkları açıkçası bence biraz üzerine düşünülmesi gereken konulardan bir tanesi. Bunu detaylıca ilerleyen zamanlarda konuşuruz. E, Gomis'in resmi açıklamasını bekliyoruz. E, Peña konusunda Galatasaray Burki'ydi önceliği, olmadı. Peña'ya döndü. Bedelsiz olarak hem Gomis'i hem Peña'yı bonservis bedeli ödemeden kadrosuna katıyor. Bu da Galatasaray için mali şartların ne kadar aslında bu tarz transferleri yönelmeye mecbur bıraktığını ifade edebiliriz.
Gomis'le bir buçuk yıllık bir anlaşma var.
Bir buçuk yıllık ama opsiyonlu.
Opsiyonlu bir anlaşma.
Yani sezon sonunda Galatasaray Gomis on gol attığı takdirde uzayacak sözleşmesi. Bir performans maddesi olması bence yerinde bir hamle. Çünkü yaşı gereği, vereceği katkı gereği tabii.
otuz altı yaşında olduğunu belirtelim.
Yani bu tarz durumlarda kulüplerin böyle maddeleri koyması kulübün menfaati açısından oldukça önemli. E Galatasaray'da tabii büyük bir değişim olur mu? Transferler doğrultusunda ben çok da büyük bir değişimin olacağını düşünmüyorum. Ama eksik olan noktaları yine bir çabayla, gayretle, iyisiyle, kötüsüyle transfer yapılması en azından bir adımdır. Bu anlamda en azından boşta kalması yerine yedek kalecinin, ön liberonun, santraforun bu tarz transferlerin yapılması olumlu. Diagne konusunda tabii Galatasaray'ın şimdi yabancı kontenjanı konusunda da bir sıkıntısı olacak. E, bir bilgi de paylaşalım. Benim öğrendiğim Omar'ın yazılamayabileceği yönünde UEFA listesine.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'a Barça'dan bir transfer daha. Alvaro Sanz için gözler Xavi'de.
Ligde kötü günler geçiren Galatasaray transfere yönelse de adım atmakta zorlanıyor. Dortmund'dan Roman Bürki'nin transferi son anda yattı. Galatasaray bunun üzerine Barcelona B takımından Iñaki Peña'nın kiralanmasına karar kıldı. Fotomaç'ın haberine göre birkaç gün önce Galatasaray ile Barça'nın Pena ve Alvaro Sanz için kiralama görüşmeleri yaptığı iddia edildi. Gelen bilgilere göre Pena için Barça yönetimini ikna eden Galatasaray, Sanz için Barcelona A takım teknik direktörü Xavi'nin kararını bekliyor. Xavi bu sezon iki La Liga maçında toplam yirmi yedi dakika şans verdiği bir yetmişlik ön liberosuna izin verirse Pena'dan sonra Sanz da Galatasaray'a gelecek. Yapılan anlaşmaya göre Sanz da aynen Pena gibi kiralama bedeli ya da sözleşmesinde satın alma opsiyonu olmadan sezon sonuna kadar Galatasaray'da kiralık olarak forma giyecek. Transfer için kaynak yaratmakta zorlanan Galatasaray, Barcelona B takımına yönelmişti. Öte yandan yıllarca Barça'da çalışan Torrent'in Pena ve Sanz'ın transferi için aracı olduğu ve olumlu yanıt aldığı da öğrenildi. Galatasaray'ın yeni savunmacısı Semih Kaya. Tecrübeli defans oyuncusu Semih Kaya Yeni Malatyaspor'dan ayrıldı. Galatasaray'la anlaşmaya vardığı konuşuluyor. Sarı kırmızılı taraftarlar Semih Kaya söylentileriyle şaşkına döndü. Gomis transferiyle ikiye bölünen sarı kırmızılı taraftarlar Semih Kaya'da tek vücut oldu. Taraftar Semih'in dönmesini istemiyor. Burak Elmas ve yönetimine ağır tepkiler var. Galatasaray taraftarı uzun süredir Gedson Fernandes transferini bekliyor. Gedson transferi olmadan başka bir transferin olmasını istemiyor. Hatta bu isim Semih Kaya olunca taraftar da haklı olarak tepki gösterdi. Aytaç Kara'da Göztepe yolunda. Galatasaray'da Yedlin, Luyindama, Atalay Babacan'ın ardından bir ayrılık daha kapıda. Sarı Kırmızılar'da Aytaç Kara, Göztepe ile her konuda anlaştı. Aytaç Kara'nın ayrılığına izin verirse İzmir ekibinde forma giyecek. Galatasaray ile Haziran iki bin yirmi dörde kadar kontratı olan Aytaç'ın sezon sonuna kadar kiralanması planlanıyor. yirmi sekiz yaşındaki orta saha bu sezon dört ilk on bir olmak üzere toplam on iki maçta görev aldı. Marsilya Galatasaray'dan bedavaya aldı Bartu Elmas. Marsilya'nın Kerem Aktürkoğlu'nu transfer edeceği iddiaları gündeme gelse de Galatasaray'ın genç ön liberosu Bartu Elmas Marsilya'nın dört yıllık teklifine evet dedi. Marsilya Bartu Elmas'ı kadrosuna katacak. Hatırlanacağı üzere Marsilya'nın Kerem Aktürkoğlu için Galatasaray'a on milyon euro ödemeye hazır olduğu iddia edilmişti. on dokuz yaşındaki oyuncu Bartu Elmas, Galatasaray'da bu sezon A takımla idmanlara çıkıp resmi maçlarda kısa süre bulmuştu. Altyapısından yetiştiği Sarı Kırmızı Kulübün teklifini kabul etmeyen ve sözleşme uzatmayan Elmas, sezon sonu için geçerli olacak imza ile Marsilya'nın futbolcusu olacak.
Okan Kocuk'tan da Galatasaray itirafı. Süper Lig ekiplerinden Giresunspor'da forma giyen Okan Kocuk, kiralanma tecrübesi ve Galatasaray hakkında T R T Spor'a açıklamalarda bulundu. Kiralanmayı kendisini istediğini söyleyen Okan Kocuk, "Ben şu an Giresunspor'un oyuncusuyum. Takımım ve kendim için yüzde yüzünü vermek istiyorum. Galatasaray'a daha güçlü geri dönmek istiyorum. Türkiye Ligi'nde ben de varım demek için kiralanmak istedim" diye açıklama yaptı. Galatasaray'ın gözdesi de imzayı attı. Galatasaray'ın uzun süre peşinde koştuğu Joshua Guilavogui Bordolu oldu. L'Equipe'in haberine göre beklendiği gibi orta saha oyuncusu pazar günü satın alma opsiyonlu bir kiralanma anlaşmasının parçası olarak sözleşmeyi imzaladı. iki bin on dörtten beri oynadığı Wolfsburg'dan ayrıldı. Galatasaray'ın da kur yaptığı Gambiyalı futbolcu kontratının son ayrıntıları tamamlamak ve sağlık muayenesinden geçmek için cumartesi akşamı Bordeaux'a geldi. Dostlarım, biraz da Avrupa'dan futbola bakalım. Liverpool altmış milyon euro karşılığında Porto'dan Luis Diaz'ı kadrosuna kattı. Kolombiyalı milli futbolcu cumartesi günü Arjantin'den sağlık kontrollerinden geçtikten sonra beş buçuk yıllık bir anlaşma imzaladı ve Anfield'da yirmi üç numaralı forma giyecek. Kırmızılar yirmi beş yaşındaki futbolcu için kırk beş milyon euro başlangıç ücreti ödeyecek ve performansıyla ilgili ek on beş milyon euro ödeyecek. Adama Traore de Barça'ya döndü. Barcelona Adama Traore transferini resmen açıkladı ve yirmi altı yaşındaki oyuncu İngiltere'de geçen yedi yılın ardından çocukluk kulübüne dönmüş oldu. Premier Lig formunu oldukça geliştiren Adama Traore dönüşünün ardından çocukluk kulübüyle yeniden buluştu. La Liga'da zor dönemler geçiren Barcelona, Ferran Torres transferinin ardından Premier Lig'den bir yıldız daha kadrosuna kattı. Burki'nin Galatasaray'ı reddetme nedeni ortaya çıktı. Galatasaray ile anlaşması an meselesiyken son anda vazgeçen Roman Burki'nin karar değişmesinin nedeni belli oldu. Dortmund'da üçüncü kaleci konumuna düşen ve düzenli olarak forma giyebileceği bir takıma gitmek isteyen Burki'nin planlarını Fernando Muslera'nın bozduğu öne sürüldü. Hürriyet'in derlediği Alman basında yer alan habere göre İsviçreli kaleci Muslera'nın sakatlıktan beklenenden erken dönecek olması ve istediği şansı bulamayacağını düşündüğü için Galatasaray'ın yaptığı teklifi reddetti.